Selamlar, sevgiler, ben Deniz Hoca. Bugün biraz Türkçe üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü tam da bu aralar ya Türkçe'ye çalışmaya başladın, ya çalışmak üzeresin ya da en azından başlasam mı diye kafanda bir şöyle soru işaretleri var. Ama bu noktada sana çok önemli tavsiyelerim olacak. Bunları dikkate alırsan kendine bu çalışma sürecinde önemli artılar katmış olursun. Evet, sınavın en belirleyici testi kesinlikle Türkçe. Hep vurguluyoruz. Sınavda başarılı olmak istiyorsan Türkçe'de çok iyi ve çok hızlı olman gerekiyor. Türkçe'de ne kadar iyi ve hızlıysan inan ki hayallerini gerçekleştirmen de o kadar mümkün olacaktır. İşte Türkçe böyle belirleyici bir ders. Çünkü Türkçeyi kısa sürede halletmen demen aslında diğer branşlara, diğer testlere daha fazla vakit ayırman demektir ki diğerlerinden daha fazla net yaparak diğer adayların aslında önüne geçmiş oluyorsun. Türkçe zorlayıcı ama tabii ki hem paragraf hem de dil bilgisi kısmı. Şimdi aslında zorlayıcı dedim. Evet, paragraf kısmı zorlayıcı olabiliyor ama ben dil bilgisi kısmının çok da zorlayıcı olduğunu düşünmüyorum. Bu videoda da hem paragraf hem de dil bilgisi için neler yapman gerektiği konusunda sana önemli tavsiyelerde bulunacağım. Öncelikle dil bilgisinden başlayalım. Çünkü genellikle çok başarılı öğrencilerin de dil bilgisini arka planda bıraktıklarını görüyorum. Genelde korkuyorlar, vakit harcamak istemiyorlar. O yedi sorunun yerine başka şeylerle uğraşabileceklerini düşünüyorlar. Ama en baştan şunu söyleyeyim. Gerçekten dil bilgisi yapabileceğin en kolay sorulardan. Yeter ki doğru çalışmasını bil. Eğer doğru bir şekilde çalışırsan bu yedi sorunun yedisini çok rahatlıkla yapabilirsin. Bu arada her sene en az yedi tane soru geliyor. iki bin yirmi beş T Y T Türkçe'den sonra bana hocam dil bilgisinden soru gelmedi diyenler var. Hayır, var. Bir tane cümle ögeleri var. Bir tane sözcükte yapı var. Bir tane sıfat fiil var. Her sene neredeyse cümle ögeleri ve fiilimsiler geliyor. Bu sene ses bilgisinin gelmesini düşünüyordum ama gelmedi. Sözcükte yapı geldi. Bu aslında bir akışı bozdu. ÖSYM kendi alışkanlığını bozdu. Ama iki bin yirmi altıda artık bence sözcükte yapıdan değil ses bilgisinden gelmesi gerekiyor. Çünkü her sene böyle bir istatistik vardı. Son iki senedir bunun tersine hareket ediyor. Neyse, geri kalan dört sorunun iki tanesi yazım kuralı, iki tanesi de noktalama işaretleri. Şimdi dil bilgisi bizi korkutuyor gerçekten. Yani bak, yeni bir kitabım çıkacak. Video ders notları kitabım şu anda baskıda. Bende P D F var. Ya şu kalınlıkta bir kitap düşün. Buna çalışıyorsun, çalışıyorsun, çalışıyorsun. Belki buradan yedi tane soru geliyor. Evet, böyle baktığınız zaman sayı olarak azımsıyoruz. yedi soru ya. Ben işte bu kadar emek harcamak zorunda değilim. İşte ben mesela otuz altı günlük bir kamp yapacağım. Ya bunu yapmak zorunda değilim. Ben nasıl olsa hallederim ya da halletmesem de olur. Başka şeylere çalışırım. Yanlış. Zaten o yedi soruda seni öne geçirecek fırsatlar var. Yani bu yedi soruyu yaparsan, ki yapma ihtimalin çok çok yüksek, tekrar söylüyorum. Boşlamazsan, korkmazsan, e, dolayısıyla diğer adayların önüne geçebilirsin. Peki dil bilgisine nasıl çalışacağız? Öncelikle şunu söyleyeyim.
Dil bilgisi gerçekten konu olarak oldukça basit. Bak tekrar söylüyorum, aç bir dil bilgisi konusuna konu olarak çalış, ister kitaptan isterse video olarak izle. Aslında ne kadar kolay olduğunu göreceksin ama soru çözerken zorlanacaksın. Çünkü konu bir tane ama soru tipi yüzlerce. Dil bilgisinden yüzlerce soru tipiyle karşımıza bir test çıkarabiliyor. Hem kaynaklar, hem denemeler, hem de Ö S Y M. Bu yüzden bol soru çözmek gerekiyor ama öncelikle anlamak gerekiyor. Sadece konu çalışmakla dil bilgisini anlayabilir misin? Hayır, anlayamazsın. Öncelikle şunu unutmayacaksın. Dil bilgisi üç aşamadan oluşuyor. Birinci aşama konu anlatımı, konu çalışması. İkinci aşama ise etkinlik. Yani konuyu çalıştın, daha soru çözmeye başlamadan önce etkinlik çözmen gerekiyor. Etkinliklerle, zor etkinliklerle bu işi pekiştirmen gerekiyor. Üçüncü aşamada ise sen soru çözmeye başlayabilirsin. Ne demek istediğimi somutlaştırmak istiyorum. Şimdi kitabım baskıda ama P D F şu anda önümde. Yeni ders kitabım iki bin yirmi altı sayfa için bu olacak. Şimdi kitabın içerisinde aynı zamanda görmüş oluyorsunuz. Bak ben de şurada zaten bunu ifade ettim. Dedim ki Türkçe şöyle çalışılır. Birinci aşama konu anlatımı. Konu anlatımı olarak anlatacağım ben sana bunu. Ve konu olarak bitireceksin. Ama anlayacaksın, ezberlemeyeceksin. Ezber yapmana gerek yok. Ve sınavda sorulan saf bilgilerle donanacaksın. İkinci adım ise etkinliklerle bu öğrendiklerini pekiştirmek. Yani bilgi pasif bırakmayacaksın. Bunu bu etkinliklerle böyle kalıcı hale getireceksin. Artık üçüncü aşamada ise Ö S Y M tarzı sorularla sen bir uygulama yapacaksın ve öğrendiklerin asla aklından çıkmayacak. Bir örnek vermek istiyorum. Hemen şöyle ilk konumuzu açalım. Mesela ses bilgisi karşımıza. Biraz daha küçülteyim. Bak, ses bilgisi konu olarak çalıştın. Bak tekrar söylüyorum, basit. Ben bunu mesela otuz kırk dakikada anlatacağım sana. Gerçekten basit, anlamayacağın hiçbir şey olmayacak. Aa bu böyleymiş, şu böyleymiş diyeceksin. Peki bundan sonra test çözmeye başlarsan ne olacak? Zorlandığını göreceksin. Çünkü arada bir boşluk var. O boşluğu doldurman gerekiyor. O boşluk ise şu etkinlikler olacak. Burada onlarca kelime var gördüğünüz gibi. Tek tek bu etkinliklere bakacaksın. Önce sen bakacaksın, tamam mı? Diyeceksin ki burada ne var? İşte diyede hangi ses olayı var? Atıyorum alçacıkta ne var? Sararmakta ne var? Dilencide ne var? Gecede ne var? Meslektaşta ne var? Vesaire. Hepsini tek tek kendin bulmaya çalışacaksın. Bu buluş sırasında aslında öğrendiklerini kullanacaksın ve her bulduğun ses olayında ya da ele aldığın her kelimede aslında sen bu işi bir daha unutmamak üzere zihnine yazmış olacaksın. Bu şekilde aşamayı tamamlayacaksın. Ama ben kendi kitabıma şöyle bir bölüm de ekledim. Tamam, konuyu sana anlattım, sonra dedim ki nasıl soracaklar? Yani Ö S Y M nasıl sorar? Kaynaklar nasıl sorar? Yayın evleri, denemeler nasıl sorar? İşte burada da onlarca soru tipini görüyorsunuz. Ama tabii tek tek soru yok. Sadece diyorum ki sana şöyle bir soru soracaklar. Ünsüz benzeşmesine uymamaktan kaynaklı bir yazım yanlışı yapılmıştır tarzında bir soru gelir. Ki daha önce Ö S Y M bunu sordu. İşte o zaman şuna odaklanacaksın. Ben buradan sana bir tane örnek göstereceğim. Diyeceğim ki işte aşağıdaki sözcüklerden hangisi şu yukarıda belirtilen kurala uymaz? Sen bunu gördüğün zaman şu Örneğe odaklanacaksın tarzında soru tiplerini de sana göstereceğim. Sonra etkinliklerimizi yapacağız ve bu ses bilgisini ya da genel anlamda dil bilgisini halletmiş olacağız. O zaman özetleyecek olursam dil bilgisi üç aşamadan oluşur. Birinci aşama konu anlatımı, ikinci aşama ise etkinlik yapmak, üçüncü aşama ise en sonda Ö S Y M tipi sorular çözmek. Bunu bu şekilde uygulamak yapacağın en doğru şey olur dil bilgisinde. Burada yazım kuralları ve özellikle noklama işaretleri de geçerli. Hatta şöyle tekrar kendime küçülteyim ve noklama işaretlerinden mesela bir örnek vermek istiyorum. Oraya gidelim. Sayfa kaçtaymış? Hemen içindekiler bölüme bakalım. Noklama işaretleri yüz on sekiz. Şuraya yazabilirsem. Evet. yüz on sekize geldik. Noklama işaretlerini konu olarak çalıştın, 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 çalıştın. Ama sonra ne dedik? Soru tiplerini göstereceğim. Ama bundan daha önemlisi şu bence. Hemen gösterelim. Etkinlikler. Bak burada etkinlikler var. Ve bu etkinlikler zorlaşıyor. İki ayrı etkinlik var. Hatta bir tanesi daha zor. Dolayısıyla bu etkinlikleri yaptıktan sonra iş senin zihnine oturacak. Tabii ki hepsini yapamayacaksın. Zorlandığın yerler olacak. İşte orada en sonunda beni seyredeceksin. Ve benim gözümden buradaki detaylar ne, ince noktalar ne, nereye dikkat etmen gerekiyor bunları görmüş olacaksın. Ve bundan sonra gelip soru çözeceksin. Ben mesela noklama işaretlerinde şöyle bir şey de yaptım. Tersten bir bakış açısı da kazandırmak istedim. Biliyorsunuz en çok sınavda şu geliyor, virgül geliyor. Şimdi virgül nerede kullanılmaz tarzında bir başlık oluşturdum. Çünkü en çok soru, tekrar söylüyorum, virgülden geliyor. iki bin yirmi beş T Y T Türkçe'de de değil mi? İki tane soru virgülden gelmişti. Ve bununla birlikte mesela M S Ü'de de yine iki tane soru virgülden geldi. Çünkü sana soracakları virgüldür, noktalı virgüldür, iki noktadır, kesme işaretidir. Noktanın, üç noktanın, soru işaretinin neyini soracak? Dolaylı olarak virgül geliyor. Bir tane doğrudan geliyor, bir tane de şıklarda ağırlıklı olarak virgülden geliyor. Dediğim gibi iki bin yirmi beşte M S Ü ve T Y T'de böyle oldu. Dolayısıyla burada mesela tersten bir şekilde nerelerde kullanılmaz diye bir bölüm de ekledim. Yani aynı zamanda sen bir şeyin nerelerde kullanılmayacağını da ayrıca çalışman gerekiyor. Mesela noklama işaretleri gibi ya da yazım yanlışlarında sana hem şöyle bir etkinlik hazırladım. Buradaki yazım yanlışlarını bul. Hem de sözcükler verdim. Hangisinde yazım yanlışı var, hangisinde yazım yanlışı yok. Hem de Ö S Y M'nin son yirmi bir senede tüm sormuş olduğu yazım yanlışlarını da yine senin önüne çıkarmış oldum. Dolayısıyla bu etkinlikler aslında bu işi öğrenmene vesile oluyor. Dolayısıyla dil bilgisi böyle. Gelelim şimdi paragrafa. Paragrafa nasıl çalışacağız? Paragrafta öncelikle bir soru bankası bitirmeni istiyorum. Yani genellikle şunu yapanları görüyorum ben. Oturuyor hemen birinci ayda deneme çözmeye başlıyor. Hayır, büyük bir emek ister. Bak paragraf diğerlerinden daha da zor ve ben hatta disiplin burada şart şeklinde bir görüşe sahibim. Yani Ö S Y M diyor ki senin işte kitap okuman şudur budur, tamam bunlar önemli ama senin bir paragraf çözme rutinin olması lazım. Öyle sorular hazırlıyor ki sana. Eğer paragraf çözme rutinin varsa bu soruları yapabiliyorsun. Yani öyle son bir ayda iki ayda çalışarak paragrafı da halledemezsin. Halledersin belki atıyorum yirmi yedi sorunun yirmi beşini sınavda yaparsın ama elli dakika harcarsın. Başkası gelir yirmi yedi dakikada bu soruları çözer, senin önüne yirmi üç dakika geçmiş olur. O yirmi üç dakikada gider matematikten, fenden, tarihten, coğrafyadan onlarca soru yapar ve senin ona yanaşma şansın kalmaz. Dolayısıyla nasıl çalışacaksın? Yine kendi kitabımdan Örnek göstermek istiyorum. Hemen şöyle paragraf kısmına gelelim. İşin mantığını bil diye özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi öncelikle açtım. Mesela en çok soru nereden geliyor? Ana düşünceden geliyor. Şimdi ana düşünce nedir? Bunun mantığını kavramış olman gerekiyor. Mesela benim de taktiklerle paragraf kampım var. Orada tek tek bunları ele aldık. Ana düşünce nedir? Mantığı nedir? Bu tarz sorular nasıl gelir? Neye odaklanman gerekiyor? Buradaki ipuçlarını aldın. Sonra geldin soru çözmeye başlıyorsun. Hatta o gün diyorum ki sen öncelikle o soru tipine hakim ol- oluyorsan ondan sonra o gün elli altmış tane soru çözmüş olman gerekiyor. Açıyorsun soru bankasını, alıyorsun eline kalemi ve anlayana kadar en az elli altmış tane o soru tipinden soru çözüyorsun. Anlayana kadar. Anlamadın mı? İkinci günde devam ediyorsun. Bu şekilde bir tane soru bankası bitiriyorsun. Ama böyle çok iyi düzeyde değilsen, daha önce on on birde gerçekten paragraf kitaplarını bitirmediysen başlangıca yakın ya da orta seviye yakın bir kaynak seçmen senin için daha güzel olacaktır. Çünkü sağlam temel atmak gerekiyor. Hemen böyle işi zorlaştırıp da motivasyonunu kaybetmen de yine yapacağın hatalardan bir tanesi olur. Mesela aldın orta düzeyde seni otuz netten üstüne çıkarabilecek bir paragraf kitabı buldun. Başladın tek tek soru tipleri üzerinden soru çözmeye. Çözeceksin, çözeceksin, anlayana kadar çözeceksin. Anladıktan sonra yeni bir soru tipine geçeceksin. Mesela ben şunu yapıyorum. on iki günde taktiklerle paragraf kampı diyorum. Ama öğrenci diyor ki hocam ben bunu bir günde izledim. Ya hiçbir faydası sana olmayacak. Çünkü önemli olan burada sana paragraf taktiğini, çözüm tekniklerini göstermek değil. Önemli olan sana burada on iki gün boyunca bir disiplini empoze edebilmek. Bunu ben kampın başında vurguluyordum. Bundan sonra daha da vurgulayacağım. Eğer sen bunu bir günde, iki günde, üç günde bitirmeyi kafana koyduysan hiç izlemene gerek yok. Git direkt soru bankası çözmeye başla. Benim videolarımı seyretmenin sana bir katkısı olmayacak. Çünkü bunun felsefesi şu. Tekrar söylüyorum. Açtın. Birinci gün ana düşünce. Öğrendin, mantığını kavradın. Benim gözümden mesela seyrettin. Bu bir örnek, tamam mı? Farklı kaynaklar da olabilir. Sonra açıyorsun soru bankanı. Oradan o soru tipiyle ilgili onlarca soru çözüyorsun anlayana kadar. Ne zaman ki ben artık oldum, bu soru tipini bitirdim diyorsan yeni bir soru tipine, yani ikinci güne geçebilirsin. Ve bir tane kitap bitirdikten sonra artık deneme bazlı çalışmalara başlamış olman gerekiyor. Ama şunu da yapma. Bu da yine hatalardan bir tanesi. Mesela kitap alıyorsun, hemen göstermek istiyorum. İçerisinde değil mi? Ondan fazla soru tipi var bu şekilde. Sen alıyorsun birinci gün on tane buradan çözüyorsun. Sonra on tane buradan çözüyorsun. on tane buradan çözüyorsun. on tane şu, on tane bu. Yani her soru tipinden onar tane çözmüş oluyorsun. E bu da yanlış. İşte az önce söyledim. Aslında bu işin felsefesini kaçırmış oluyorsun. Öncelikle bir soru tipine odaklanıyorsun. O soru tipini bitene kadar devam ediyorsun. Ha, Kitapta mesela diyelim ki ana düşüncede bende yaklaşık yüz elli tane soru var. Bitirdin, anlamadın. Hala zorlanıyorsun. O zaman ikinci bir kaynağa ihtiyaç halin olacak. Gidip oradan ana düşünce sorularını çözmeye devam edeceksin. Ne zaman ki anlıyorsan, ne zaman ki hallediyorsan, ne zaman ki sorun yaşamıyorsun, o zaman işte yardımcı düşünce sorularına, yani sıradaki soru tipine geçebilirsin. Ve paragrafa hemen yazın başında başlamak da sana büyük bir avantaj sağlayacak. Aynı zamanda dil bilgisine çalışmak da sana bir avantaj sağlayacak. Çünkü hep vurguluyorum. Ben bundan sonra videolarda da hep vurgulayacağım. Video paylaşmaya devam edeceğim. Belki aylık bazda videolarla yanında olacağım motivasyon anlamında. Şimdi bu sınav bir süreç. Bak, çalışmak, kan, ter, e, uykusuzluk, açlık, tamam mı? Bunların hepsi tamam bu sınav çalışmasının içerisinde var. Ama ben burada en önemli şeyin aslında bir psikolojik süreç olduğunu düşünüyorum. Yani psikolojisini sağlam tutabilenler bu yarışta sonuna kadar gidiyor. O kadar yetenekli, o kadar böyle potansiyeli olan öğrencilerimi gördüm ki yazın doğru bir şekilde çalışmaya başlamadıkları için, özellikle burada T Y T Türkçe ve bence T Y T Matematik çok çok önemli. Buralarda belli net seviyesine gelmedikleri için ocağı görmeden bu işi bitiriyorlar. Yani çalışmaya ara veriyorlar. Ben sonraki sene tekrar çalışacağım diyorlar. Mezuna kalıyorlar ya da ikinci, üçüncü kez mezuna kalmış oluyorlar. İşte sen bunu yaşama. Sen psikolojini sağlam tut diye yazın mutlaka hem paragrafı hem de dil bilgisini hallet. Hallet ki sen Eylül ayı geldiği zaman Türkçe'de otuz netlerin üstüne çık. Aynısı matematik için de geçerli. Orada belli bir seviyenin üstüne çık. Mesela deneme çözüyorsun. Eylül ayı geldi, okula gittin. otuz üç otuz dört tane Türkçe neti yaptın ya da otuzun üstüne çıktın. Bu zaten seni otomatik olarak listenin en üst sıralarına taşıyacaktır. Senin de psikolojini sürekli dinç tutacaktır. Çünkü sen unutma, bitişe oldukça yakınsın. Mesela yirmi netlerde olan, işte yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört net yapan birisinin psikolojisi bozulur. Motivasyonu kaybolur. Çünkü o finişe, yani bitiş noktasına uzak. Dolayısıyla onun kaybı onu o kadar etkilemeyecektir. Dolayısıyla bu kaybın büyüklüğü de ona motivasyon olarak dönmeyecektir. Ama sen bitişe oldukça yakınsın. Sen otuz beş netlere, otuz yedi otuz sekiz netlere oldukça yakınsın. Belki birkaç ay sonra artık buraları zorlayacak hale geleceksin. Dolayısıyla artık tam ucundasın. Oradan pes etmek çok büyük bir hata olur. Bunun yükünü de psikolojik olarak kaldıramazsın. Kaldıramayacağın için de o çalışma azmi yıl boyunca hep senin yanında olacak. Dolayısıyla ben buraya kadar geldim, bunu başardım. Şimdi adım atmam gereken iki üç şey var. iki üç adım sonrasında zaten hedeflerime ulaşmış oluyorum diye o motivasyon, uykusuz da kalsan, kanda, terde, acıda, açlıkta, sefalette, her türlü zulüm de olsa seni sınav anına kadar çalışmana yardımcı olur. Senin psikolojini bu anlamda sağlam tutar. Tabii işi biraz abartıyorum ama biraz da anla diye bu şekilde somutlaştırmak istiyorum. Özetle dil bilgisi üç aşamadan oluşuyor. Tekrar söylüyorum.
Konu çalışması, sonra zor etkinlik ve Ö S Y M tipi sorular ve paragrafta öncelikle soru tiplerini yemekle başlar. Bu soru tiplerine hakim olmakla ondan sonra denemelere geçmek buradaki en doğru adım olacaktır. Bunları yaparsan muhtemelen sen de yaz ayı bittiği zaman kendini otuz netlerin üstünde bulacaksın ve yıl boyunca yüzü gülen, gülümseyen, ne kadar stres yaşasa da, ne kadar açlık içinde de olsa, sefalet içinde de olsa, biraz abartıyorum kusura bakma, her zaman orada tebessüm eden sen olacaksın. Başaran da, hayallerini gerçekleştiren de sen olacaksın. Bunu unutma. Neyse, ben şimdilik bu kadar bilgiyi sana aktarmakla kendimi görevimi yapmış birisi olarak atfediyorum. Yeni videolar olacak. Kampa başlıyoruz. Bu dediklerimi kamp boyunca uygulayacağım ve amacım yaz ayı bittiği zaman seni otuz netin üstüne çıkarmak olacak. Ben şimdi planlamaya devam ediyorum, çalışmaya devam ediyorum. Sen de bunları not aldıysan lütfen planlamanı yap ve çalışmaya başla. Seviliyorsun, iyi ki varsın. Hoşça kal.